Hele bacımın örtüsünden geçen sene bir olayı nakledeceğim. Ya on sekiz yaşında cılız bir kız başörtüsüyle ders imtihana girecek üniversite salonunda, giriş imtihanına. Polisler almamışlar. İçi yanarak bacımıza ne yapalım biz memuruz, emir var giremezsiniz. Amca yapma, etme, bu sorulara başörtüsü değil aklım cevap verecek. Al beni içeri. O zaman sen de kızım akıllı ol. iki yüz saat açarsın, sonra örtünürsün. Amca iyi akıl veriyorsun ama üç saat içinde ölürsem beni kurtarabilir misin? Polis ağzını açmış bakıyor, ne yapalım? Kız bir ona yana koşuyor, bir o bu yana, odaya sıkışmış kedi gibi fi-, efendim feryat ediyor. Sonunda ümidini kesmemiş. Vallahi Rabbim beni buraya bugün sokacaktır diyor. Şaşırıyor polis ve ağlayarak geri dönüyor. Üniversite kapısının yanındaki taşın üzerine oturuyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Türkiye'de Moskova Üniversitesi'nde başörtülü kız var. Sofya Üniversitesi'nde gidip gördük. Başörtülü otuz tane bayan profesör var. Sofya diyorum, Belgrad Üniversitesi'nde, Yugoslavya'da. Ama benim ülkemde kız ağlıyor. Allah'ın hikmetine bak ki o esnada sosyete bir bayan beyiyle üniversitenin bahçesinde dolaşıyor. Kızı imtihanda bekliyorlar. Kızın hıçkıra hıçkıra çığlık sesiyle feryadını duyunca ya bu kız ne ağlar bir gidelim. Kızım der, sen öksüz müsün? Sen yetim misin? Aç mısın? Açsan sana yiyecek alalım. Neden ağlarsın böyle kızım? Kız başını kaldırır, gözü yaşlı küçük kız. Hayır an, am, abla, hayır teyze, benim anam babam sağ ama yine ben öksüzüm. Aç değilim, param var. Ama biraz evvel bu üniversite kapısından Amerikan Koleji'nde okuyan Amerikalı kız girdi. Fransız Koleji'ndeki Fransız kız içeri alındı. Robert Koleji'ndeki Rum kızı içeri alındı. Şişli Şallefyan Lisesi'ndeki Rum kızı içeri alındı. Heybeliada Papaz Okulu'ndaki Rum kızı içeri alındı. Ben Fatih'in torunu giremiyorum. Öksüz müyüm ben sana sorayım? Deyince kadın öyle aşka geliyor ki sosyete kadın, Allah'ın hikmeti. Kocasına dönüyor. Bu kız bugün üniversite imtihana girmezse yarın boşanma davası açıyorum.
Tabii korkmuş bey, eyvah hanımdan olacağız. Doğru telefona, doğru yetkili biriymiş Ankara'da. On dakika sonra polis, vallahi sendeki inanca hayranım bacım. Allah sana öyle bir yol açtı ki buyur emir geldi, içeri gir. Ve içeri girdi bacım. Bir saat sonra katıldığı imtihandan Türkiye'de kazananların ilk üç listesine girdi ve tıp fakültesini kazandı.